Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bir eseri takip ediyoruz. Takip ettiğimiz eser Et-Tac el-Cami' lil-Usul fi Ehadisi'r-Resul adlı eserin birinci cildin Kitab-ı Siyam adlı bölümün ikinci bab başlığının birinci faslında kalmıştık. Faslımız şuydu. Faslu fi aslı savum ve beyanu vakt. Yani orucun aslı ve oruç tutmanın vaktiyle alakalı kalmış olduğumuz hadis-i şeriften inşallah devam edeceğiz. An Seleme ibnil Ekve' radıyallahu anhu, Seleme bin Ekve'den gelen hadis-i şerifte ki Allah ondan razı olsun. Kâle lemma nezelet hâdihil âye, yani ayet indiği zaman bir önceki dersimizdeki ayet, yani alimallahu ennekum kuntum tahtanun enfusekum fetâbe aleykum, hani oruçluyken siz kendinize ihanet ettiniz, zulmettiniz, kötülük ettiniz, Allah'a tövbe ettiniz. Allah da sizin tövbenizi kabul etti. Felemma nezelet hâzihil âye ve alellezîne yutîkûnehu fidyetu ta'âmu miskin. Yine aynı şekilde şu ayet-i celile indiğinde ve alellezîne yutîkûnehu, oruç tutmaya güç yetiremeyen kimseler, onlar ne yaparlar? Fidyetu ta'am miskin, miskinlere, fakirlere fidye verirler. Kâne men erâde minna en yuftira, kim bizden iftar ederse ve yeftedi feceale hatta nezelet ayet, yani ne yapar? Bizden kim iftar ederse efendim ne yapar? Fidye verir bunun karşılığında. Bunun bu şekilde ödeşme gerçekleşmiş olur. Tabii ki o dönemde daha efendim ayetlerin tamamı gelmemiş. Ama daha sonra bizim ifadelerimizde femen şehide minkumu şehra felyasum, kim o Ramazan ayına ulaşırsa oruç tutsun. Yani oruç tutmanın efendim sadece gücü yetiremeyen kimseler, yaşlı olan insanlar, hasta olan insanlara efendim oruç tutamıyor, ona karşılık fidye verir. Yoksa efendim benim işim ağır, yapamıyorum, altından kalkamıyorum, parayla işi kurtarayım, öyle bir şey yok değerli kardeşlerim. Bir şey aslıyla ödenir. Aslıyla ödeme nedir? Oruç tutmak. Yaşlıdır, tutamıyor, hastadır. Bu adam da fidye verecek. Hasta olduğu için, oruç tutamadığı için, efendim gücü olmadığı için onun yerine ne yapacak? Onun yerine, aslının yerine bedeli ödeyecek. Yoksa işim ağır, Efendim şu anda meşguliyetim var. Ağır işte çalışıyorum. Çalıştığım yer işte sıcaklık derecesi yüksek. Orada efendim susuyorum. İşte bu nedenlerden dolayı acaba parayla kurtarabilir miyim? Bu nedenler gerekçe olamaz değerli kardeşlerim. Bir şey aslıyla ödenir. Aslıyla ödememiz lazım. An Adi İbni Hatim radıyallahu anhu, Adi bin Redi'den gelen hadis-i şerifte ki lemma nezelet ayet-i celle indiğinde hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haydil esved minel fecr, yani siyah iplik beyaz iplikten ayrılıncaya kadar oruç tutun ayeti celilesi geldiğinde fekultu ya Resulallah, dedim ki ey Allah'ın Resulü, inni ec'alu tahte visadeti iqaleyni iqalen ebyada ve iqalen esvede a'riful leyle minen nehar. Zade fi rivayeti fecealtu unzuru fil leyleti fela yestebinu li. Fekale aleyhissalatu vesselam inne visadetike le'aridun innema huve sevadul leyli ve bayadun nehar. Şimdi buradaki siyah iplik beyaz iplikten kasıt ayeti celilede geldiğinde daha sonra minel fecr kaydı daha sonra geliyor. Diyor ki ya Resulallah inni cealtu tahte visadeti, yastığımın altına koydum ikaleyni ikalen ebyad, bir beyaz iplik koydum ve ikalen esved ve siyah iplik koydum. A'riful leyle ve nehar, ve onunla ben eğer siyah iplik beyaz iplikten ayrılıyorsa diyorum ki gündüz, ayrılmıyorsa diyorum ki gece. Fecealtu unzuru fil leyli, efendim ben geceleyin ona bakıyorum. Fela yestebinu li, işte bana ikisi birbirinden ayırt edilinceye kadar devam ediyorum. Kâle aleyhissalatu vesselam, Allah Resulü buyurdu ki inne visadetike le'aridun, senin efendim yastığın geniştir. İnnemâ huve sevadul leyl ve bayadun nehar. Oradan bizim kastettiğimiz gecenin karanlığı, gündüzün aydınlığıdır ki kaldı ki minel fecr ifadesiyle de biz bunu efendim ifade ettik değerli kardeşlerim. Dolayısıyla daha sonra kayıt geliyor. Buradaki siyah iplik beyaz iplikten ayrılıncaya kadar ki minel fecr, yani fecr-i sadık dediğimiz sabahleyin tan yeri ağrıncaya kadar oruç tutun efendim O zamana kadar yiyin, o zamandan itibaren oruç tutmaya başlayın. Şimdi tabii ki günümüzde teknolojik imkanlar genişledi. Tabii ki geceler efendim şehirlerde yapılan aydınlatma çalışmalarıyla gece gündüz birbirine karıştı. Yani biz bugün yastığımızın altına koyalım iki tane iplik, oradan biz efendim gündüzü tayin edelim, akşamı tayin edelim. Tabii ki akıl da bir yeri geldi vahidir. Akıl ilerlemiştir, teknolojik ilerlemiştir. Şu anda hangi dönemin gece, hangi dönemin gündüz olduğu, hangi evrenin ne zaman neyi olacağı, tabiatta neler gerçekleşeceği efendim bunu astronomiyle ilgilenen, fizikle ilgilenen, metafizikle ilgilenen, vakit ölçümleriyle ilgilenen kişiler bunu ortaya koymuşlardır. Bize düşen, ki Diyanet İşleri Başkanlığımızın da bu konuda çalışmaları vardır. Bize düşen efendim imsakiye vardır. O imsakiyede kalkacağız. Efendim ezan okunmaya başladı mı işte ezanın bitmesini bekleyelim. Ezan 10 dakika sürüyor. Ezan Allahu Ekber demeden bizim yeme, içme işlemimiz bitmiş olacak değerli kardeşim. Hatta birkaç dakika önceden de gidelim, ağızlarımızı temizleyelim. Allah Resulü misvak kullanmayı emretmiştir ümmetine. Ağız temizliğinizi yapalım. Ağzımızda yiyecek, içecek gıda namına bir şey kalmasın. Temizliğimizi yapalım, niyetimizi yapalım. Ezan daha sonra okunmuş olsun. İlla ezan okunduğu zaman işte ezan bitene kadar ben oruç tutacağım, öyle bir şey yok değerli kardeşlerim. Bu daha çok o eski dönemi ilgilendiren hususlardır. Oradan nakletmişlerdir hadis-i şerifi. Bizler de aldık, size oradan nakledilen hadisi naklediyoruz. Yoksa günümüzdeki uygulamalar bundan ötedir. Çünkü efendim bilim ilerlemiştir, ilim ilerlemiştir, teknoloji veriler ilerlemiştir. Artık efendim bir tepeye çıkıp hilali gözlemlemiyoruz. Yani hilali gözlemleyecek veriler bizde mevcut. Ne zaman bir sonraki yıl ne zaman oruca başlanacak, ne zaman iftar edilecek, ne zaman bayram edilecek hususu bizde mevcut değerli kardeşlerim. Böyle değerlendirmek lazım. An Ömer radıyallahu anh, Ömer'den gelen hadis-i şerifte ki Allah ondan razı olsun. An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Allah Resulü şöyle buyurdu. İzâ akbalel leyl, gece geldiği zaman ve edberen nehar, efendim gündüz gider. Ve gâbeti şems, güneş de kaybolur. Fakat eftara saim, ve burada da oruçlu olan kimse iftar etmiş olur.
Ve an Ebi Ömer radıyallahu anhuma, İbn Ömer'den gelen hadis-i şerifte ki Allah ondan razı olsun. Kâne lin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş idi. Müezzinani, müezzinlerimiz Bilal ve İbn Mektum mul a'ma, müezzinani iki müezzinimiz Bilal, birincisi Bilal, ikinci müezzin ve İbn Ummi Mektum, Ümmü Mektum, İbni Mektum ikinci müezzinimiz, el-a'ma yani kör olan ikinci müezzinimiz. Fekale ya Resulallah inne Bilalen yüezzin bi leylin, geceleyin yani akşamleyin Bilal ne yapıyor? Ezan okuyor. Fekûlü veşrabu, yiyiniz içiniz diyor. Hatta yüezzine İbni Ümmü Mektum, sabah ezanında Ümmü Mektum okuyor. O zamana kadar yani Ümmü Mektum, Bilal akşam ezanını okuyor. Ümmü Mektum sabah ezanını okuyor. İşte biz o iki ezana bakıyoruz diyorlar. Kâle ve lem yekun beyneha illa en yezile hâdâ ve yerka hâdâ. Yani bize düşen bu ikisinin arasını gözetmemizdir. Fekâne lâ yu'dinu illa ba'de zuhurul fecr ve kavluhum lehu esbahat ve esbahat ve ibn Ümmü Mektum ismuhu Ömer bin Amr ibn Kays el-Amiri ve kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem müezzinâni âherâni Ebu Mahduf ve Sa'dul Kardi. Yani başka iki tane daha müezzini varmış Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin. Yani buradan anladığımız Bilal akşam ezanını okuyor, İbn Mektum de sabah ezanını okuyor. Yani ikisinin arasında. Ezan okunmaya başladığı zaman inşallah orucumuzu bitireceğiz. Rabbim bizlerden ve sizlerden, herkesten razı olsun. Rızasına muvafık ameller işlemeyi bizlere nasip eylesin.